Ee, Fatma Meclis, kırk yedi yaşında eşim. Ee, yıllarca hastane hastane dolaştık. Ee, yanlış teşhis koydular. Ee, yatalak durumuna düştük. İdrar kaçırma, büyük abdest düzensiz şekilde olmaya başladı. Yanlış teşhis konulduğundan dolayı e, doktor doktor gezdik. En son çareyi Orhan Hocam'da bulduk eşimle beraber. Ee, sırtta olan fıtıktan dolayı e, hocamın yaptığı
Tedavi sonucu
tedavi sonucu çekilen M R sonuçlarında e,
çok şükür bir ayımızı tamamladık ve bastonumuzu elimizden bıraktık, yürümeye başladık. Orhan hocamıza buradan çok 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 teşekkür ediyoruz. Yani bütün yani derdini derman aramak isteyenler Orhan hocamıza gelmesini istiyoruz.
zaman kaybetmemenizi istiyoruz.
Zaman kaybetmeyin, evet.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun, ben yatalak felç olma durumundaydım. Yatalaktım, bastonla bile yürüyemiyordum. Ama şu an bastonumu bıraktım. Orhan hocam sayesinde ellerine sağlık. Yaklaşımı bir baba gibi, bir abi gibi. Hiçbir egosu yok, hiçbir şey yok. Yani sizden biri gibi. Yani çıkın çıkın gelin diyorum. Derdinize derman olacak bir insan diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Orhan hocama. Ellerinize sağlık.